Milyarderlerin arasına kara kedi girdi. Durun durun, sakin olun, detayları anlatıyorum. Microsoft'un efsanesi Bill Gates ve milyarder Warren Buffett bin dokuz yüz doksanlı yıllarda tanıştı. Her ne kadar başlarda ikisi de birbiriyle tanışmak istemese de bu ilişki zaman içinde derin bir dostluğa ve karşılıklı mentorluğa evrildi. iki bin dörtte Gates, Berkshire Hathaway'in yönetim kuruluna katıldı. iki bin onda Gates ve Buffett, Gates'in o zamanki eşi Melinda ile birlikte The Giving Pledge isimli bir hayır girişimi başlattı. Buffett, Gates Vakfı'na milyarlarca dolar bağışladı. iki bin altıda servetinin yüzde doksan dokuzunu hayır işlerine bağışlama sözünü verdi. Ancak son yıllarda rüzgar tersine döndü. Gates'in iki bin on dokuzda Epstein ile görüştüğü haberleri çıktıktan sonra ilişkilerine bir mesafe girdi. Buffett, Gates Vakfı'nın üç kişilik yönetim kurulundan istifa etti ve ölümünden sonra Gates Vakfı'na hiç katkı yapmayacağını söyledi. Gates ise uzun yıllardır bloğunda sık sık bahsettiği Buffett'ın adını her geçen yıl daha az geçirmeye başladı. iki bin yirmi üçte hiçbir yazısında Buffett'tan bahsetmeyen Gates, iki bin yirmi dörtte sadece bir kez Buffett'ın adını geçirdi. Nedeni tam olarak bilinmese de otuz yıllık dostluğun arasına kara kedi girmiş gibi görünüyor. Peki sizce eski dosttan düşman olur mu? Gelin yorumlarda konuşalım.